Bak. Ah, söyle neden korktun? Yarın kalır yine. Nur olup gözlerime doldur. Karanlık dünyamı ışığını doldur. Ah, ah. Düşemem bir kere daha. Beraber içecek rakımız var. Üretir dudağım var. Gel otur koyalım bir doz daha. Karıştır kanımı aşkın, alışkın bünyeme dokunamaz. Kokuna alıştım aşkım, bu dünya onsuz uyuyamaz. Yeah, uh, sesim donuk o da bir tek seni heceler. Kafam dolu beni öldürüyor geceler. Günah arama desem kötüle de ben. Girdi aramıza yine kara kediler. Açıldı yara ama beni ara. Tuz olur yarama ama yine de ara. Ne vardı neydi çözemedik aramızda. Bir olur elimiz olurdu paramızda. Sara sara zamanı geriye. Minik bir kelebek kazındı deriye. Dönersen olur bana bu en güzel hediye. Beni göre göre vurdurma deliye. Yani öyle gülüm bizde böyle durumlar. Kesmedi sanat bile çıktım onu burundan. Huzurunda da seninle aynı yerde bulunmam. Seni sevmekse.
Partiliyorum.
Düşemem bir kere daha. Beraber içecek rakımız var. Üretir dudağımda. Gel otur koyalım bir doz daha. Karıştır kanımı aşkın, alışkın bünyeme dokunamaz. Kokuna alıştım aşkım, bu dünya onsuz uyuyamaz.
İki canlı yayında katılıyoruz vallahi.
Bugünlük bu kadar. Yeter mi diyoruz? O zaman gel sen söyle. Sen kapanışı sen yap.
İyi eğlendik. Arkadaşlar iyi eğlendik. Siz de eğlenmişsinizdir umarım. Ee, Mert'in taktığı Buse gelmedi.
Ne diye buradan Buse'yi kınayalım. Ne diyelim Buse'ye? Niye gelmedi?
Niye gelmedi? Kendisi.
Böyle yapalım.
Canlı yayın bitti. Zaten Mert yine açar. Yine canlı yayınımızı bitirmiş sunuyoruz.
O zaman hepinizi
Kısmet aşkın gücünü bekliyorum.
İnşallah böyle bir çocuğunuz olur.
Vay. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.